Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Ne oynayacağım onu bilmiyorum. Güç zırhı mı oynasam ya? Yoksa keskin nişancı eğitimi mi oynasam? Tamam lan, keskin nişancı eğitiminde oynayacağız. Ve bu arada kanalımı sevdiyseniz ve P U B G Mobile videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olup yorum atmayı unutmayın. Dondunuz, dondum sandınız değil mi? Jopo, ona, o nasıl isim var? Da, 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 da. Buradan uçak ikiye ayrılmış. otuz sekiz kişi. Ben şuraya yatırıp beklerim. Beni hiçbir şey kimse karışamaz. Şurada yatar beklerim ya. Oyun alanı daralıyor. Mal lan bu. Da do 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 da do di do di. Lan bu evlerde hiçbir şey çıkmazsa.
Get in the car. Form up on me.
Lan ben neredeyim, sen neredesin? Aa, kesin tuştur ha.
Enemies ahead.
Dolar. Kaç tane vurdum, adamın yeleği de yok. Benim de benim de yeleğim yok. Dırı dı dırı. Adamı bin defa vuracağım ya. P U B G'nin bu şeyini sevmiyorum ya. Sevmiyorum. Adama on bin kere vursan da ölmüyor. Pompalı uzmanı. <laughs> Yani arkadaşım yani böyle pompalamasın yani. Anladınız yani zır zır. O zır zır nereden dedim sana. Pompalama. <laughs> Pompalamasyon. Bu bizim misyon. P U B G Mobile misyon işte burada. Biz misyonsuzuz. Bu kadar basit işte.
Selamına. Ses, sesli sohbet at dedim.
Bring up voice chat.
Bakalım ne yapacak? Açacak mı? Yok lan. Bana diyor. <laughs> Hayır lan hayır. Kaçırmayayım da ben atlayacağım yere. Ya ben atladım ya, artık bıktım. Aa, hospital burada, ben nereye gidiyorum? Ya hastane burada, ben nereye gidiyorum yani? La hastane şuradaydı. Ben mal olduğumdan gidemedim. Yanıyorsun Fuat abi. Bu ne lan? Tavuğa baksınız. Tavuk, tavuk YouTuber o işte bu benim be. Oh yeah. Konuşma lan. Şu sesim açık kalıyormuş. Herkes dinliyormuş. Video olduğunu anlıyormuş. Mış mış. Mış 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 mış. E bununla da idare ederiz yani. Çat çut çat çut öldürürüz. Allah'ım yerimi belli ettim. Lan aman be, lan buraya. Lan adama şey diyeceğim. Aman demedim. Tamam alalım. Öldü. Birisine vururum yani. Ben mermileri neden alıyorum? Silahım da yok. Gerçekten ha. Lan ben mal mıyım yoksa? Yok ya, öyle değil. Öyle miyim ama yoksa? Lan korkmaya başladım ben. altı x. Heh. Yanıyorsun Fuat abi. Şuradan rastgele sıkıldığımı düşünsene, adama geliyormuş. <coughs> Hayır ya, ölüyorsun Fuat abi. Hiç atmıyor. İsmi banana. Tüm kanal. Bak, bak direkt çıktı ya. Şöyle tipleri kı, kıyız mı? Gı, gıcık oluyorum ya. Bayıldı gibi. Bayıldım artık, vurmasın devam edeyim. Çat çıktı ya. Oğlum bir şans tanıyaydın ya. Direkt çıkılır mı? Gerisi halı. O da bana bakıyor, bir de vurmaya çalışıyor. Ama vursan oğlum.
Lan şu kafasını mı tutturmayayım? Yanıyorsun Fuat abi. Lan ben sıkmadım bunu. Bir tane adam vuramıyorum ya oğlum ya. Kesin onda da altı x falan vardı çünkü burayı görmesi imkansız. De. Sara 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 gideyim de ben. Yine. Kask Allah'tan iyiydi yani. Yeleği bayağı bir zarar vermiş. Ama onun bitti artık, bitti iş, bitti. Bitti. <coughs> Diyor, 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 diyor. Ya ama yorumu doğru versene. M yirmi dört zannettim abi bir an. Bir an heyecanlandım. Sandım yani vereceğini sandım. Molotov iyi. Molotov iyidir. Gerisi ise kötüdür. Tatara nasıl yer yok ya? Ha, oğlum işte bak. Al şunu. Lan diyeceğim daha. Aldı, Allah'tan aldı. Oğlum benim bıcıklığıma mı bugün? Neden hiçbir şey çıkmıyor? Gerçekten la. Hiçbir şey çıkmıyor la. Ben de la diyorum la. La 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 la. Drone aldı mı? Aha çöp kutusu içinde A V M vardı bana diye.
Олар енді
Ne diyor lan bu?
Düz kim bilir.
Ya oh diyeyim. Yo. Kesin çıktı. <laughs> Ne diyorsun dediğim gibi çıktı. Yanıyorsun Fuat abi, ölüyorsun Fuat abi lan ne yanıyorsun? Ya ben neden sana bakıyorum ya? iki beş üç aha. Gördüm gördüm. Sakin ol, easy baby, easy. Oy.
Lan vursana. Lan vurmuyor mu? Aha ölüyorsun. Ölüyor, ölüyorsun Fuat abi. Ölüyorum tabii ki de. Canım yarım canım kaldı neredeyse. Şundan vururum lan. Bitti. Direkt bitti. Nerede oğlum bu? Aha. Bak. Çıkarttı. Çıksın. Oğlum bir kitim yok. Allah belanı vermesin ya. Abimi sıkıyor bir de. Ben aslında yoğum. Ben aslında yoğum. Benzin falan olsaydı koyardım onu patlatırdı ya. <laughs> Ölüyorum. Ya. Biliyorum. Bu ne ya? Oyun bakımından. Bu ne lan oğlum? Pala Kar doksan sekizi kesmeye mi çalışıyor? İntikam mı alıyor? Belli değil ya. Tamam, bir tane oyun daha oynayalım. Ondan sonra oyunumuzun sonuna gelelim. Yap. Yap. Ama ne oynayalım? Evet. Ambra. Keskin nişancı var. Hızlı maç atalım ha. Rastgele harita. Harita falan fark etmez. Revan baba affeder. Affetmez değil, affeder. Yani durumuna göre değişir. A V M veriyorsa affeder. Tabanca veriyorsa affetmez. Tavayı koyur kafasına. Şurada gösterdiği gibi. Ya koyarım hatta yok kafana bu tavan sokarım diyor galiba. Bir güvenlikçi denemesi yapılıyor. Ban. Ba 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 ban. Bam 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 bam. Ban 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 ban. Bam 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 bam. Çıkı bam bam. Çıkı bam bam. Yaşma.
Qardaş.
Cavad. Bu Azerbaycanlı mı ya? Beku. Beku ne ya?
Adın nədir sənin?
Ne?
Ay qardaş. Adın nə?
Selam yazalım. Sekam yazdım.
Yaşamaq Sən də bir kişi qoy da.
Seksi. Kötü anlamda yazdım ben. Selam. Ha, selam ya.
Yaşamaqdır, yox. Sənin ağzına sıçaram ha.
Lan.
Hə, mən də Azərbaycanlıyam.
Belə danışsan çünki lov. Yüz varam, simşi.
Küfür ediyor ya. Bu neden sustu şimdi? Allah Allah, yanlış bir şey mi dedim şimdi? Sustu, konuşmuyor şimdi. Kesin bana bomba atar abi. Bu da o tipi gördüm ben. Şu adamlara gıcık oluyorum ya. Neyse. Ha, şeyler iyi. Bazı şey diyecektir. Ulan mamusun. Açaya onu mu değiştin diye. Mermi sıkıntısı var, bunda da var. Mış. Duydu. Bombayı alan her sıkan. O nasıl küfür etti ya? Geldi şöyle bir de bir de bu öldü. Küfür edersen sonucu bu olur. Alın bana vurdu. Bana vuruyorlar. Yok le. Bana benim hiç alakam yok. Küfür edersen böyle olur yazdım. Ya oğlum kim sıkıyor? Oh. Bunda da dürbün yok, onda da dürbün yok ya. Ben bakın. Allah ölecek bizim işi. Thompson'la sıkıyor bir de. Oha. Zavat. Of, yanlışlıkla sıktım ya. <coughs> Alan mı geliyor? Oğlum alan mı geliyor? Oğlum vallahi alan geliyor. Vallahi de alan geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Çok yakın görüyorsunuz. Bir toz var halıması. Al baş. He he, benim refliğim vardı.
Kıskanma ne olur. İzlemek senin de olur. Aa, koltuktan çıktım ha. Lan kaçsana lan. Alanın içinde bir yerde. Öleceksin Fuat abi. Ben neden Fuat'a bu kadar taktımsa. Fuat abi gel şu arabaya binip kaçalım. Oyuncak araba çaktırma biniyormuş gibi yap. Adamı gördüm. Baba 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 baba. Ehe. Lan. Lan lan. Lan iki taraftan da ateş ediyor. Nasıl ya? İki taraftan da ateş edince. Yani ben bittim. Hadi görüşürüz. Bay bay. Şunu biz yiyelim. Şu ne yapacak? Videodayım. Herkes küfür ediyor. Herkes küfür ediyor. Şuna bakın, diğeri ne yapıyor? Yoksa kendi hayatında mı? Ha bu, bu keyfinde. Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Bugün iş bu kadar. Bye bye.